Mutlu akşamlar efendim. Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmi bir otuzu gösteriyor. Şans merkezimizde canlı yayında Süper Loto çekilişi heyecanı yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişi heyecanında makinemizde şu anda tüplere yerleştirilmiş altmış adet top bulunuyor. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi. Canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri Süper Loto çekiliş heyecanında da şans merkezimizde bizimle birlikte. Hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra Süper Loto'da büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Efendim çekilişimizi baş, baş, çekilişimize başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde altmış toptan altı şanslı numarayı makinemiz sizin için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Süper Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen altı şanslı numaradan altısını da bilmeniz gerekiyor. beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de Süper Loto'da ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Süper Loto'da bu akşam büyük ikramiye on sekiz milyon sekiz yüz yirmi altı bin sekiz yüz altmış dokuz T L efendim. Saatler yirmi bir otuz ikiyi gösteriyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınızda gördüğünüz gibi makinemiz öncelikle tüplerdeki altmış topu şeffaf bir şekilde el değmeden kürenin içerisine aldı. Ve canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara yirmi üç. İkinci şanslı numarada sıra on altı. Üçüncü şanslı numara için makinemiz yeniden toplarını karıştırıyor. otuz yedi makinemiz tarafından belirlenen üçüncü şanslı numara oldu. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere önemli bir hatırlatma yapalım. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bütün oyunlarımızda, bütün o büyük heyecanlarımızda sizleri bekliyoruz. Dördüncü şanslı numara otuz beş. Bir önemli hatırlatmamız daha var. Milli Piyango şans oyunları uygulamamızı indirebilirsiniz. Uygulamamızı indirdiğinizde dilediğiniz oyunu uygulamamızdan oynayabilirsiniz ve sonuçları da canlı canlı Milli Piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz efendim. Heyecan giderek artıyor. Beşinci şanslı numarada sıra yirmi dört ve bu akşam için Süper Loto çekilişi heyecanı için canlı yayında şans merkezimizde makinemiz son kez toplarını karıştırıyor. Sırada altıncı şanslı numara var. Son şanslı numara elli yedi. Evet, canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz altı şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım efendim.
on altı, yirmi üç, yirmi dört, otuz beş, otuz yedi, elli yedi. Makinemiz tarafından belirlenen altı şanslı numara Süper Loto çekilişi heyecanında bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye on sekiz milyon sekiz yüz yirmi altı bin sekiz yüz altmış dokuz T L. Çekiliş heyetimiz şu anda kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her salı, perşembe ve pazar saat yirmi bir otuzda olduğu gibi bu akşam da Süper Loto çekilişi heyecanını canlı yayında şans merkezimizde sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saat yirmide şans topu, yirmi bir otuzda da tarihin en yüksek ikramiyesi için çılgın sayısal loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde sizlerle olacak. Sizlere sevgili Nilüfer Batur eşlik edecek. Tekrar görüşünceye dek şans ve mutluluk hep yanınızda olsun. Hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.